Ee, AK Parti'nin iki bin on bir yılı reklam filmini hazırlayın. Ben söyleyeyim.
O da güzel, evet.
Fatih Portakal diyor ki alacaklar şimdi bunu diyor. Bu yerel seçimin diyor e, malzemesi haline getirecekler. E, bunu reklam haline dönüştürecekler falan filan diyor. Bir dakika ya. Bir şey söyleyeyim mi? AK Parti seçime gidilirken bunu e, kullanmazsa hatadır, ayıptır. Evet. Anası, Tayyip Erdoğan'ın anasının ak sütü gibi helaldir. Bu, bu ya.
Ya kardeşim bir de seçime kaç gün var abi?
Yapmış, başarmış şu anda.
kırk gün yok mu?
kırk gün.
Bak kırk gün bu cahiller, o cahil portakal şunu bilmiyor.
He.
Ya kardeşim bak sen, bak ben de gazeteciyim, sen de gazetecisin. Bir farkımız var, ben mühendisim. Hmm. Bak ben anlatayım sana. Bak arkadaş, <laughs> bak anlatayım sana ya. kırk gün bu tip projelerde çok uzun bir zaman dilimidir. Aklınızı başınıza toplayın. Şunu mu deseydi Recep Tayyip Erdoğan? Ama seçim geliyor, bir kırk gün bekletelim öyle uçuralım.
Doğru mudur?
Ya kırk gün sonra bu uçağın, bu projenin yüzde dördü beşi daha bitmiş olacak belki.
Daha bitmiş olacak.
Evet. Zamanla yarışıyoruz. Bir taraftan Amerikalılara para vermemeye çalışıyoruz. Sen diyorsun ki seçim malzemesi bilmem ne.
Ya
Ya memleketi düşünen adam böyle konuşur.
Hayır bir de seçim malzemesi olsun.
ya Gaffar hani Turgay'ın dediği doğru
Oğlum
Ya olabilir, ayrıca olur da.
ama yani şimdi.
hakkı hakkı.
Ama hakkı ya. Bunun
Şimdi tabii
Yani
yanı yok.
şöyle.
öylesine hakkı ki.
Çeşme açıyorsun ya, çeşmeyi iki, iki tane siyasi aktör. Bir tarafta İmamoğlu, bir tarafta Kemal Kılıçdaroğlu. Çeşme açtılar ya. Bunun reklamını yaptılar.
Ya onu geç, temel atmama törenini reklama dönüştürdü.
Yapabilir.
yüz gram asfalt döktü.
İbrik, ibrik.
Yani bir şey ibrik, ibriki öve öve bitiremediler.
İbrik de.
En çarpıcısı Anadolu'da bir laf vardır. Derler ki e, tavuk bir yumurtla yumurta yumurta bütün köyü ayağa kaldırır. Şimdi ya bu öyle bir şey değil.
Güzel.
Dünya dünyanın ayağa kalktığı bir şey. Vereceğim onları birazdan.
Evet.
Sana söz vermeden önce niye Tayyip Erdoğan, evet, niye Tayyip, evet zaten araya çok girdi.
Zaten araya girdi ya.
Ne ya, hiçbir şey söylemedi.
E, niye Tayyip Erdoğan'ın hakkı? Ya hakkı, bununla övünmek hakkı. Çünkü hesap veriyor Tayyip Erdoğan. Bu uçağı yaparak hesap veriyor. Neyin hesabını veriyor? iki bin on birde bu millete
Verdiyse.
He, onu yay.
seçime gidilirken verdiği sözlerin hesabını veriyor Tayyip Erdoğan. Tabii ki çıkaracak uçağı gösterecek millete.
Doğru.
Ver bakalım.
Doğru tabii. Öyle.
Biz hayallerimizi Türkiye için kurduk. Türkiye için gerçekleştirdik. Şimdi sıra daha büyük hedeflerde. on yedi bin kilometre yeni duble yol. İstanbul'dan İzmir'e otoban. İzmit Körfezi'ne dünyanın en büyük ikinci köprüsü. Çanakkale Boğazı'na köprü. on yeni yüksek hızlı tren hattı ve yeni havaalanlarıyla ulaşımda muasır medeniyetleri aşmış bir ülke olacağız. Kendi otomobilini, kendi uçağını, kendi uydusunu yapan bir ülke olacağız. Kendi tankını, kendi helikopterini, kendi savaş uçağını üreten bir ülke olacağız. Büyük hedefler için biz hazırız. Milletimiz hazır, Türkiye hazır.
Müthiş ama değil mi?
iki bin on birde vaat ediyor.
Evet. Şimdi iki bin on birde çıkmış Çanakkale Köprüsü'nden, havalimanından, uçağından, otomobilinden her şeyin sözünü vermiş bu millete.
Tankından.
Darbe olmuş.
Ama Tayyip Bey ne gençmiş değil mi?
on yedi yirmi beş olmuş.
Ne gençmiş diyorum.
Evet.
Gezi olmuş.
Ama engelleri sıralı aslında. Asıl asıl problem o.
Engelleri sıralamak lazım. Bak her bütün engeller. Efendime söyleyeyim terör, darbe.
Ya o D A H e, Atatürk Havalimanı'na bir saldırı düzenlemiş. Hatırlıyor musun?
Kaç tane ya?
Tam da şeyin açılacağı zaman. Osman Gazi Köprüsü'nü git, iki, iki, ertesi günü açtık biliyorsunuz.
Ya bizim iki bin on üçün Mayıs ayında Cumhurbaşkanı hep söyler ya, I M F'ye borcumuzu bitirdik.
Evet.
Artık kendi ekonomi, değil mi?
Ondan sonra var ya,
iki bin on üçte I M F'ye borcunu bitirdin.
Evet.
Türkiye dört nokta altı ile dünyadan kredi bulabilecek noktadaydı. Milli gelir on iki bin beş yüz dolardı.
sonra Mayıs'ın otuz biri oldu abi.
Sonra birden Gezi
Gezi bir başladı.
Tabii, tabii.
başladı. Sonra on yedi yirmi beş başladı.
on yedi yirmi beş.
Ya bütün bunlara rağmen bütün bu, bu gelişimlerin hiçbirinden e, ara verilmedi, devam etti. Peki bunun maliyetleri yok muydu Türkiye'ye? İnanılmaz maliyet. Ona rağmen Türkiye bunu başardı ya. Terör üç koldan. Yani bir taraftan FETÖ, bir taraftan P K K, bir taraftan D A H. Diğerleri de var da hani onları saymıyoruz.
Ekonomik, ekonomik terör.
Ha, o ekonomik tetikçilere hep sürekli devrede.
Evet.
Algı operasyonları sürekli devrede. Onların maliyetini düşünün. Dehşet bir şey. Buna rağmen Türkiye bunu başarıyor. Bunu işte toplumun önemli bir kesiminin görmesi gerekiyor. Gö- göstermemiz gerekiyor. O nasıl olacak onu bilmiyorum.
Hala konuşmayayım mı?
Şimdi konu.
Konuş ha şimdi konuş bak doğru.
Evet. Şimdi tam yeri geldi değil mi?
Arada, arada kırptın e, biraz o yüzden.
Birkaç şey söyleyeyim. Ya ben güzel, çok iyiydi yani. Ben buraya sadece birkaç katkı sunayım. Şimdi siyasi irade meselesi önemliydi. Tayyip Erdoğan olmasaydı bu işler olmazdı. Evet.
Net tarihte de örneği var böyle.
Şimdi ben e, buradaki Harbiş'teki arkadaşları da selamlıyorum. E, Harbiş'in çalıştaylarına katıldım. Bu savunma sanayi ile ilgili birçok bilim adamının olduğu yerlerde dinledim onları. Böyle birkaç gün üst üste dinledik, konuştuk. Fakat bu toplamda şöyle bir şey çıkıyordu. Evet, bunu yapabiliriz. Kapasitemiz var, aklımız var, mühendislerimiz var. Bunu yapabiliriz. Paramız bile var. Yani buna ayıracak paramız da var. Fakat bir tek şeye ihtiyacımız var. Ne?
Cesaret.
Siyasi irade. İki, seçimler öncesi. Bakın on dört Mayıs seçimler öncesinde yine bir böyle daha dar kapsamlı bir, hani yine yine bu işlere kafa yoran önemli isimlerle konuşulurken yine ben dinleyici olarak orada bulundum, dinliyorum. Şöyle bir şey çıktı. Hani hatırlarsanız tam da o zaman Selçuk Bayraktar'ın e, SİHA'nın önüne bir tane takoz koyduğu an hani. Hatırlıyor musunuz? Tak hmm. Takozu koyuverirler, durur.
Evet, evet.
Hatırlıyor musunuz o görüntü? O zamanlardan bahsediyorum. E, seçimin kaybedilme ihtimalinin savunma sanayindeki devrim niteliğindeki projelerin ak, e, akıbetini ne olur sorusu soruluyordu.
Burada çok büyük bir tedirginlik yaşanıyordu. Şimdi bakın bizim Aselsan'ımız var, TUSAŞ'ımız var değil mi? Yani bunlar acayip firmalarımız, T İ'miz var, müthiş firmalarımız var. Yani bu devlet ortaklıkları, onu söyleyelim. Burada muazzam mühendisler. Yani <clears throat> şimdi isim söylemeyeceğim. Bir tanesini biraz sonra bir video söyledim Ömer'e yayınlayacağım da.
Özgür Özel diyor ki bunlar AK Parti değil.
Şimdi, <laughs> şimdi onu da söyleyeceğim.
TUSAŞ yaptı, Havelsan yaptı, Aselsan yaptı.
Oraya da geleceğim. Onda notum var. Şimdi e, bu işlerin başındaki insanlar, onlar da mühendisler, muazzam kafalar yani. Daha yeni yani. Daha on gün olmadı. Görüşmüştüm. Ya diyor biz uçağın motorunda yaparız, helikopterin motorunda yaparız, uçağı da yaparız, daha başka her şeyde yaparız. Peki yapamamanızın, yap, yap, nasıl yapamazsınız? Yani engel ne? Tek engel var ya, tek engel. Siyasi irade bu işin arkasında durmazsa engel budur. Hiçbir şey yapamayız. E, öyle de oldu. Yani bir tekrara gerek yok. Peki şimdi mesela hani bu işi görünce tebrikler yağdı biliyorsunuz. Kaan uçtu. Tebrikler şöyle. TUSAŞ'ı tebrik ederiz. T İ'yi tebrik ederiz. İşte Aselsan oraya işte efendim şeylerini kurmuş, telsizlerini kurmuş, antenlerini kurmuş. Tebrik ederiz. E tamam tebrik edersin de bu işte bu firmalarımızın, bu mühendislerimizin arkasında duran siyasi iradeye de bir yani tamam kardeşim seninle rekabet ediyorum da eyvah.
Ya sen şükret. Hasan abi sen şükret, ben yaptım da diyebilirdi herif ya.
Ha, di, di, derler, derler.
Onu diyor metro yapılmış, metroya geliyor diyor ki biz yaptık metroyu diyor adam.
Der. Evet.